Saygıdeğer arkadaşlarım, Tayyip'in Din İşleri Müdürü Ali Erbaş'ın tepesinde bulunduğu Diyanet İşleri Başkanlığı'nda Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi İdris Bozkurt adlı bir hafız varmış arkadaşlar. Bu hafızın fetvası aynen şu, bir izleyelim isterseniz.
Yani önce hak etmediği işi girmesi, o şekli başka bir şey. Kul hakkıdır. Vebaldir, mesuliyeti vardır.
Hı hı.
Başkalarının ondan sonra haklarını gasp etmek vardır. Ama öyle bir işe girdi, o, o girme şekli hoş değil. Kimsenin tasvip edeceği bir şey değil. Fakat girdikten sonra bir emek verdi, bir mesai harcadı ve onun karşılığında da bir kazanç elde etti. Onu ondan ayrı tutmak lazım.
Eyvallah hocam.
Yani işe girdikten sonra elde edeceğimiz kazanç tamamen nedir? Meşru bir emeğimizin, ki yapılan işte meşrudur.
O mesainin karşılığı.
Mesainin karşılığıdır. Orada, orada, oradan elde edilen kazancı işe girme sebebimizle ne yapmamız lazım? Ayırt etmemiz lazım, farklı tutmamız lazım. Yani elde edilen kazanç helaldir.
Ne diyor bu hafız? Liyakatsiz olarak bir göreve gelmek elbette doğru bir şey değil. Ama o göreve geldikten sonra çalışmanızın karşılığında aldığınız para helaldir size diyor. Bunlara biz ne dedik yıllardan beri? Bunlar Muaviye, Yezid dincisi. Bunlar görünümde sureta Müslüman. Oysa gerçekte bunların alayı tefeci, bezirgan sermayenin orta çağcı dünya görüşüne sahip hak, hukuk, adalet, vicdan, merhamet tanımayan insanlık düşmanları arkadaşlar. Verdiği fetvadan hareket edelim arkadaşlar. Bir haber şu günlerde medyaya düştü. Küsurat farkıyla kadro Erbaş'ın kızı nasıl atandı? Oda T V on iki Ağustos tarihli haberi. Diyanet İşleri Başkanı Erbaş'ın kızı Şeyda Küçük'ün küsurat farkıyla Düzce İlahiyat Fakültesi'nin kadrosuna atandığı ortaya çıktı. Notu küçükten yüksek olanlar Küçük'e verilen yüksek giriş sınavı notu nedeniyle elendi.
Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın kızı Şeyda Nur Küçük'ün Düzce Üniversitesi'ne araştırma görevlisi olarak atanma süreci tartışmaları beraberinde getirdi. Düzce Üniversitesi İlahiyat Fakültesi araştırma görevlisi alımı için dört Ekim iki bin yirmi dört tarihinde ilan açtı. İlana yapılan başvurulara yönelik değerlendirmenin ardından nihai sonuç beş Kasım iki bin yirmi dört tarihinde açıklandı. Bir günün haberine göre değerlendirmeye alınan yedi aday arasından ALES ve mezuniyet notu ortalama sıralamaya sahip olan Şeyda Nur Küçük, üniversitenin kendi yaptığı giriş sınavından en yüksek puanı alarak küsurat farkıyla seçilmeye hak kazandı. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın kızı olan Şeyda Nur Küçük'ün ALES puanı itibarıyla adaylar arasında üçüncü, diploma notu itibarıyla ise beşinci sırada olduğu görüldü arkadaşlar. Şimdi liyakatli olarak mı atanmış oluyor bu Ali Erbaş'ın kızı? Hayır arkadaşlar. Liyakatsiz olarak atanmış oluyor. Ama bundan sonra aldığı, alacağı maaşlar helal oluyor. İdris Bozkurt adlı hafıza göre. Peki o hakkı yenen altı evladımız ne olacak? Onlar hiç maaş alamayacak. Onlar hüsran yaşayacak. Bunlardaki mantık, vicdan, ahlak anlayışı ve seviyesi bu işte. Benim oğlum da, en küçük oğlum, dördüncü oğlum, Marmara Üniversitesi Tarih Öğretmenliği bölümünden iyi bir notla mezun olmuştu arkadaşlar. FETÖ'cülerin sınav sorularını çaldığı K P S S sınavında kıl payı atanmayı kaçırdı arkadaşlar. Zaten o yıllarda yüz otuz sekiz yüz kırk tarih öğretmeni atıyorlardı tüm Türkiye'de arkadaşlar. Ondan sonra konsantrasyonunu kaybetti ve bir daha hazırlanamadı arkadaşlar sınava. Ve yıllar yılı evde oturdu. Sonunda Bir kargo şirketinde çalışmaya başladı ve orada çalışıyor arkadaşlar. Ya arkadaşlar, şimdi o FETÖ'cülerin o hırsızlık gününden bu yana öğretmen olarak atandıkları ve aldıkları maaşların tamamı helal oluyor, öyle mi arkadaşlar? Ya bunlar yüzünden ataması yapılmayan üç yüz öğretmen evladımız intihar etmiş ya. Ama bunlarda vicdan, acıma diye bir şey yok ki arkadaşlar. İşte Tayyip de böyle, Ali Erbaş da böyle, Düzce Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Dekanı İsmail Karagöz ve avanesi de böyle. İsmail Karagöz adlı hafız Diyanet'ten emekliymiş arkadaşlar. Ve on beş kez hacca gitmiş. Tabii bir sürü harcırah alıyorlar, görevli olarak gidiyorlar hacca arkadaşlar. Ali Erbaş'la etle tırnak gibi kaynaşıklar. Bunların bütün işleri hile, dümen, yalan, dolan, vurgun, soygun, haksızlık, zulüm, yağma, talan arkadaşlar. Bunlardan uzak duran ahlaka da, vicdana da, namusa da, insanlığa da yakın durmuş olur arkadaşlar. İdris Bozkurt adlı hafız bu Muaviye Yezid fetvasıyla Mısır'a din görevlisi olarak atanmış arkadaşlar. altı bin dolar aylık maaş bağlanmış buna. Yani bugünün parasıyla iki yüz kırk bin lira aylık alıyor arkadaşlar. Ya işte bunlar da insanlıkta, ahlakta, hakkaniyette, vicdanda. Bu arkadaşlar hep dedik ya, dibe vurmuş değil, çukur. İnanın, o yüzden diyoruz biz bunlarla aynı mekana girsek içimiz bulanır, içimiz kakar, midemiz bulanır arkadaşlar. Bunlarla bir kez bile bilmezlikten el sıkışmış olsak o elimizin bir ömür kirli kalacağını düşünürüz biz. Ve hep ne deriz? Biz bunlarla aynı varlık aleminden değiliz arkadaşlar.
Saygıdeğer halkımız, tanı bunları. Kalın sağlıcakla.